Arkadaşlar, bu uygulamamızda bir Excel sayfasındaki ürün kodlarının yanına ilgili ürün kodlarının resimlerinin e, yüklenmesini yapacağız. Bakın önce bir çalıştırayım ne yapmak istediğimizi. E, uygulama bu şekilde. Bunlar ürün kodları. Bir klasör seçiyorsunuz. Bunu özel bir e, ne diyelim e, deyimle yapıyoruz. Birazdan bakarız. Kendimize içinde J P E G'lerin olduğu e, ben ürün klasörü diye, resim klasörü diye bir şey açtım C'de ürün resimleri diye. Bu klasörün içinde şöyle göstereyim klasörün içini size. J P E G dosyalar var bu kodlara ilişkin. Yani bakın A B C bir buymuş, A B C iki buymuş. Hazır dosyalar var. Bu klasörü verdim. Onları alıyor, getiriyor, yanına yüklüyor. Yani bir yerden işte VLOOKUP'la şununla bununla ürün kodlarınız veya geldi. Bunların resimlerini de koymak istiyorsunuz. Bunu yıllardır yaparlar. Ve dolayısıyla bu örneği de yıllardır yapıyoruz. Ürün kodlarının resimlerini yüklemek gibi bir şey arkadaşlar. Peki nasıl işliyor bu çalışma? Şimdi beraber yapalım. Bir kere on error goto yapalım. Çünkü her kodumuzda lazım. Hata olursa gidip işte dosya açıklamasını vermişiz ama dosya bulunamadı dersiniz, şu dersiniz, bu dersiniz. Yani e, bakarsınız önceki beşinci bölüm son uygulamalarında buradaki hata ne verdi? Dosya yoksa işte on beş verdi, altmış, otuz neyse o kodu tekrar alıp if select buraya yazıyorduk. Bakarsınız ona göre dersiniz ki dosyaları yükleyin. Şimdi burada bir folder, bu folder yani klasör adını istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bu ürün resimlerinin durduğu klasör, bir klasörümüz olacak. Ee, bunu tanımlıyoruz string. Şurada bakın bu özel bir application file dialog. Yani Excel V B A'nin özel bir deyimi. Çok bir değiştirecek bir şey yok. With application, application e, şeyi içerisinde, tanım içerisinde file dialog. M S O bakın özel bir obje. Ha bu arada evet artık onlara da geldik. Ee, önümüzdeki derste de veri tabanı ve web erişimleri yapacağız. Arkadaşlar şu tools bölümümüzde referanslarımız var. Burada internettir, H T M L'dir, e, Microsoft Object şey gibidir. E, şu on altı eklenmiş sanıyorum. Microsoft Office Excel. Bunlardan yüklememiz gerekiyor. Varsayım olarak eğer bunu çalıştırmıyorsa bunlardan biri eksik olabilir. Onu e, ekleyeceğiz. Buradan e, dediğim gibi H T M L, internet, e, veri tabanı erişimleri için A D O e, gibi arkadaşlar internet kontrol olabilir. E, daha sonra onu şu H T M L falan o uygulamalarda da dikkat edersiniz. E, bunlar için gerekebilir. Ya da işte artık araştırıp e, bu nesneyi bulamadım derse yüklemek gerekir. Tahmin ediyorum gerekiyor. Yani e, burasının e, Yüklemek şöyle yükleniyor. Yani buradan seçiyorsunuz, diyelim ki Microsoft e, H T M L kontrol, internet kontrol seçmeniz e, sonra oraya alıyor onu arkadaşlar. Tıklamanız yeterli. Şimdi burada o şeyi açıyor işte bu. File Open'ı bu açıyor arkadaşlar. Buton bunu çalıştırıyor. Yükle teste deyince e, bunu açıyoruz. Gidip Dialog Box'ı açıyor. Ondan sonra e, title JPEG zorunlu değil. Ondan default path getiriyor. Yani neresiyse siz seçiyorsunuz. Ondan sonra e, uygulamanın olduğu path'tan, backslash'tan gösteriyor. Burada boşsa çıkıyor. Değilse bakın sizin seçtiğiniz klasörü folder'a atıyor. Yani isterseniz adına klasör deyin değişkenin. Tamam mı? E, ondan sonra sonradan değiştirmek de sıkıntılı. Değiştirmeyelim. Çünkü hepsinde. Evet, folder'a attık. Elimizde folder var. Şimdi gelelim bizim tarafa işin. Folder'ımız orada. Şimdi bize ne lazım? Bunların her biri için hazırlanmış JPEG. Yani şunun JPEG'i bu dosya A B C sıfır bir nokta J P E G olarak burada duruyor arkadaşlar. Tamam mı? Bunu orada e, yerleştirdik. Şimdi biz gidiyoruz A birden başlayıp e, sonuna kadar e, okuyoruz. Next'te e, burada biliyorsunuz with kullandık. Sırf isimleri kolayca kullanalım diye with'imiz var, end with'imiz var. Screen updating'i ekrana işte güncellemeleri hızlı yapsın diye yaptık. True ve false. Devam ediyoruz. Okuyoruz. Nokta cell satır iki. Neresi nokta cell satır iki? Bir, burası, burası, burası sırayla iniyor. Yani ikinci sütundan. Dikkat ederseniz e, burada bir değer var. E, okuyoruz burada. Satır ikiye gittik. Resim kodu e, arkadaşlar burada. Resim kodu da bu. Öyle adlandırdım bunu. Bir de onu da aldık. Ondan sonra alınan diyoruz. Bakın folder'ımız burasıydı. Ürün klasörü neyse. Resim kodu A B C bir nokta C P. Demek ki işte burada resmi alıyoruz. Hepsi bu kadar. Alınan boş değilse o klasörden şeyi aldığımız alınanı, aslında şurası alınan, direkt alınan da yazılabilir ama artık böyle yazalım. Alınanı da işte buraya arkadaşlar yerleştiriyoruz. Bu deyimle. Ee, burada da arkadaşlar e, burada da dikkat ederseniz seçtiğimiz yer burası. Şu anda o ikideyiz ve onu oraya koyuyoruz. Aktif sheet'in seçilen yerine. Burada da bu ayarlar arkadaşlar. Cell height width, yani yerleşmesi için resmin tam bu hücreye.
Büyük olabilir, küçük olabilir. Onunla ilgili ayarlar arkadaşlar tam uzunluğu yani beş ve e, bulunamazsa e, yoksa hata veriyoruz. Screen updating'i dönüyoruz bu şekilde. Demek ki işin esprisi bu, tamamıyla pek değiştirecek bir şey yok. Direkt yazacağız. Dosya klasörü açmak için. Hani bunu kullanmazsanız e, burayı hiç kullanmazsınız. Şurayı gelip klasörünüzü kendiniz burada C bilmem neresi e, diye yazabilirsiniz. C ürün resimleri diye e, verebilirsiniz. E, ben geri yapayım. Ama hani bu dinamiklik sağlıyor. Resim klasörünü seç demek için yaptım. Ondan sonra böylelikle istediğiniz klasördeki resimleri, tabi şu ürün kodları için JPEG olmak şartıyla, onu yapmazsanız ona hiç gerek yok. Orayı kaldırır, folder'ı buradan kullanırsınız. Burada önemli olan bu satırlarla istediğiniz satıra gitmek, resim kodunu almak, resmi oluşturmak, alıp oraya yapıştırmak, koymak, yani bu işlemi yapıyor. Boyutlandırmak ve devam etmek. Bunu döngü olarak arkadaşlar e, for next ile e, yapmayı sürdürmek. Ondan sonra da işte screen'i düzeltmek ve e, hata kontrolü varsa hata yapmak. Özel bir eğer dosya bulunamadığı şeylerine düşülüyorsa da e, hata kontrol mekanizması geliştirirsiniz. Evet, e, çalışma bu şekilde arkadaşlar. E, bir diğer uygulamamızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.